Wellmatt'la İyi Uyku İyi Yaşam serimizde yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün aslında anlatmak istediğim, benim çok anlatmayı sevdiğim bir konu. Uykunun iyileştirici etkisi. Nedense modern dünya insanı uykunun ne kadar iyileştirici olduğunu ve gerekli olduğunu unutmuş durumda. Şimdi şöyle düşünelim. Biz en yüksek beyin dalgasında, yani beta beyin dalgasındayken tamamen bütün bedensel enerjimiz, bu arada bahsettiğim spiritüel bir enerji değil, adenozin trifosfattan bahsediyorum. Yani bütün bedensel enerjimiz dışarıdaki tehlikeyle savaşmak için kullanılır. Şimdi bu alanda önceliklendirme yapmak durumunda beden. Ve önceliklendirme yaparken sistemlerin içerisinden enerjiyi çalmak durumunda. Şöyle düşünün. Normal bir yerde koşma limitiniz nedir? Koşma süreniz nedir? Bir bakın. Peşinizden sizi öldürmek için biri koştuğunda bu koşma hızınız da koşma süreniz de birkaç kat artıyor. Bu enerji nereden geliyor? Bu enerji dolaşımdan çalınamaz. Çünkü aslında oksijen transferine ihtiyacınız var. Nörolojik yapılardan, yani sinir sisteminden çalınamaz. Bütün veriler oradan alınıp veriliyor. Kaslar kasılıyor, dış dünya ile ilişki, bütün mesajlar aslında bedende bu alanı kullanıyor. Buradan da çalınamadı. Kas iskelet sistemi dediğimiz sistemden çalınamaz. Çünkü bir şeylerden kaçıyoruz, savaşıyoruz, geri adım atıyoruz, hızlı davranmamız lazım. Tek kalan ve vücuttaki en fazla enerji harcayan sistem bağışıklık sistemi. Bağışıklık sisteminden aslında bu enerji alınıyor. Şu anda acil durum var. Bir parça bana bu enerjiyi ver. Ben daha hızlı koşayım, güvenli bir alana geçeyim. Sonra dinginleştiğimizde size bu enerjiyi geri vereceğiz diyorlar. Aslında son derece mantıklı. Yani biz evde yangın çıksa en önce sevdiklerimizi çıkarmaya çalışırız. Kalkıp buzdolabını çıkarmaya çalışmayız. Önceliklendirme aslında biyolojimizde de var. Uyku da aslında burada devreye giriyor. Biz beta beyin dalgasında bağışıklığın neredeyse durma noktasına geldiğini biliyoruz. Alfa'da yavaş yavaş bağışıklık uyanmaya başlıyor. Daha aşağıda teta ve delta'da, yani uyku halinde ama özellikle derin uykuda bağışıklığın tamamen özgürce bizi iyileştirmeye başladığını biliyoruz. Şimdi aslında çocukları incelediğimizde, izlediğimizde bunun örneklerini çok fazla görebiliyoruz. Mesela olurdu, hatırlarsınız belki. Çocukken çok hastasınız, gece yatarsınız, 10-12 saat bazen uyursunuz, bir anda uyanırsınız, hastalık geçmiştir. Aslında uykuda beden dışsal hiçbir veriyle uğraşmadığı için, dışsal bir tehlikeyle kafası herhangi bir şekilde meşgul olmadığı için içeride nöropeptit salınımına başlıyor, bağışıklığın bütün ajanlarını kullanmaya başlıyor ve bizler yavaş yavaş iyileşmeye başlıyoruz. Şunu unutmayalım. Bizler aslında katrilyonlarca bakteriden oluşan organizmalarız. Aslında minik minik işe yarayan Yaramayan, bizim için yararlı olan olmayan birçok mekanizma burada çalışıyor. Ve uyku içerisinde bağışıklığın bunları gecelik olarak temizlemesi son derece önemli. Bu, bugün karşılaşabileceğimiz birçok hastalığın aslında önleyici kısmı diyebileceğimiz alan. O yüzden kaliteli uyku uyuduğumuzda bağışıklığımız çok daha kuvvetli oluyor. Birçok insan bana geliyor, diyor ki işte şunu alıyorum, şunu şey yapıyorum, bağışıklığım çok kuvvetli oluyor. Ama diyorum ki tabii ki birçok farklı konu var bağışıklığı destekleyen. Ben bunu anlıyorum. Ama hep şunu söylüyorum. Temel biyolojimizde dışarıdan hiçbir şey almadan yapabileceklerimizi yapalım. Sonra tabii ki modern teknolojinin ekipmanlarını da kullanarak bunu daha da etkili hale geçiririz. Ama kötü uyuduktan sonra dışarıdan bir şeyler satın alarak bağışıklığımızın güçleneceğini düşünmek gerçekten çok da mantıklı değil. O yüzden iyi bir uyku aslında iyi bir bağışıklık demek. İyi bağışıklık maddi anlamda daha özgür olmanız demek, sevdiklerinize daha fazla zaman ayırmanız demek. Ağrı ve hastalıklar bugün depresyonun, anksiyetenin, kaygının ilk 3 nedenlerinden bir tanesi. Bunlardan daha özgür olabilmek demek. Çok basit bir adımla yaşam kalitenizi yükseltmek mümkün. Hep birlikte bunu yapabiliriz diye düşünüyorum.